Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, ben arkadaşlar kafa topu kartlarını inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu videoya 10 like gelirse arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videoya 10 like gelirse bir video düşüneyim arkadaşlar. Arkadaşlar. Şu abim kanalına abone olmayı unutmayın. Adı Abdülkadir Usta. Mustafa Demirtaş'a da abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar, videoya geçelim. Birinci şeyimiz savaşçı. Bir de kaç tane olduğunu bilmiyorum. Savaşçı 64 hızı var arkadaşlar. 81 şutu var. Ve şurada ne yazıyorlar? Bakayım bir dakika, şurada okuyayım. Vezir forması. Arkası böyle uy, biz bunlarla aldık arkadaşlar aldık. Robotik arkadaşlar. Kaç seviyede? 50 seviyede açılıyor. Neyse, <laughs> anladınız değil mi? Çok sayı hemen getirmişler. Kaç bakayım, şu neymiş? Disco forma. Kamera tam okuyamıyorum ya. Şöyle. Buna kumo. Bakın arkadaşlar. Pasta forma. Bakın neymiş? Bekle bir kamerayı şöyle. Turuncu beyaz forma. Turuncu beyaz forma mı? Evet, tamam, neyse arkadaşlar. Bu ne arkadaşlar? Muslera. Muslera. Başka kafa bir de falan var bu. 62 65 şut arkadaşlar. Bunun formasının adı yok. Yok arkadaşlar, bu formasının adı. Destansımış bir de. Arkadaşlar, bu hızlı zombi arkadaşlar. 90 hızı var. 99 arkadaşlar şutu var. Bu da güzel golcü. 64 hız, 70 hız arkadaşlar. 70 şut arkadaşlar. Rakip beyaz beyaz neyse. Arkadaşlar. Bu da arkadaşlar Sarı Prenses 21 hız 32 şut arkadaşlar. Arkadaşlar, bu da Bay Ağaç. Ben de kafa oynarım. Bu da bayağı 185 hız, 150 şut var. Kaç seviyede? 42. Arkadaşlar, bu da Er Noni arkadaşlar. 29 hız, 30 şut arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorumlarıma like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.